Farshid Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Ebrişem Sanat Evi'ndeyiz şu anda Ankara'da, Panorama'dayız. Buranın faaliyetlerinden ve ticari faaliyetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden önce izleyicilerime ben sizi tanıtmak istiyorum. Biz buraya gelirken çok büyük keyif aldık. İran'a ait birçok dokuyu burada mümkün bulmak ama ben biraz sizden dinlemek istiyorum buranın hikayesini ve kendinizi biraz anlatabilir misiniz izleyicilerimize? Buyurun efendim.
İlk önce çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Bizim için büyük bir onur. Ben bir 6 sene önce İran'dan gelmişim Türkiye'ye. Yüksek lisansımı burada okudum. Endüstri mühendisi.
Evet.
Doktoramı işletme okuyorum hala hazırda.
Evet.
Ve bir iki sene önceden de eşimle burada tanıştım. Hanımefendi Türktür. Bir hayal ettik. O hayali gerçek yapmaya çalıştık. Ve o da bir dedik bir sanat evi açtıralım. Sanat evi de açınca bizim İran ürünleri ben tercih ettim ki buraya olsun. Biraz hem değişik ve sandım buraya da böyle bir şey yok.
Evet.
İhtiyacı olan bir duyabiliriz.
Evet. Açıklığı görerek böyle bir yer kurdunuz değil mi?
Evet.
Evet, bence çok büyük bir açık, çok da güzel bir imza atmışsınız buraya İran dokularıyla alakalı.
Sevdiğim bir şey yani.
Ben birazcık buranın hizmetlerini açmak istiyorum izleyicilerimize paylaşabilmek adına. Neler var burada biz görüyoruz ama izleyicilerimize paylaşabilir miyiz?
Tabii ki. İlk önce burada en çok İran el dokuma tablo halılar, ipek tablo halılar ve taban halıları var. Biliyorsunuz dünyada meşhur bir halıdır İran el dokumaları ve ayrıca İran el sanatlarıdır ki İran'ın İsfahan'ı farklı farklı yerlerden ait şeydir, ürünleridir.
Evet. Evet. Hı hı. Evet.
Ve ondan başka İran baharatları da var hatta burada.
Evet.
Ve umarım ki müşteriler de bunu hoşuna giderse bu ürünlerden.
Evet. Buraya gelen insanlar hangi ürünleri bulabilirler?
Buranın insanlar birçok İran tablo halılar, el dokuma taban halılar, hatem sanatı, ki sedef işlemesi gibidir, mina işlemeleri, takeler, safranlar, sürmeler, bir de kaftanlar, tesbihler, birçok el sanatları ki biliyorsunuz.
Evet. Evet. Harika. İran'a ait olan aslında Türkiye'de bilinen her ne varsa burada bulmak mümkün.
Tabii.
Peki biraz tabii ki siz sanatçı olarak da burada aynı zamanda halı daha fazla ön planda ve bizler biliyoruz ama tabii ki özelliğini izleyicilerimize paylaşmak adına İran halısının özelliği nedir?
İran halıları. İran halıları özelliği budur ki biliyorsunuz tarihsel olarak binler yıl önce bu halılar bizim dedelerimiz bir Orta Doğu bölgesinden bunlara halıcılık yapıyordular. Ve şu ana kadar da bunları yapıyor. Aslında halıcılık bir ortak bir dil bu Orta Doğu.
Evet.
Siz görüyorsunuz ki İran halıların desenleri uzak Doğu tarafından Türkiye'ye kadar bunların desenler aynıdır ve bütün desenlere bir anlamı var. Ve bu anlatıyor ki buranın kültürleri uzak doğudan Türkiye'ye kadar bunlara bir kültürdendir.
Evet.
Ve bu bir aslında böyle bir tefsir edebiliriz ki bu bir dostluk bir
Evet. Evet. Tarihsel dokuya da sahip aynı zamanda.
tabii.
Onları görebiliyoruz burada da. Dokuyan insanın da tabii ki ellerine de sağlık. Peki sizden hizmet alırken ne türlü istiyorlar sizlerden? Yani onların sunmuş oldukları belli kalıplar, belli fotoğraflar var. Onları da sizler burada hayata geçirebiliyorsunuz. Biraz onlardan bahsedelim.
Tabii ki. Tabii.
Kimler tercih ediyor sizleri daha fazla?
Aslında burada herkese hitap eden şeyler var. Ayrıca bazıları var ki istiyorlar ki ailenin bir fotoyu çok iyi bir hatıradan bir foto var. Onu halı dokuması daha değerli hissediyor kendine.
Evet.
Ve bunu yapmak istiyor. Biz onun hizmeti yapıyoruz ve onun istediğin fotoları da bize verseler onları bir zaman süreciyle 4 ay, 5 ay, 6 ay, 7 ay ebata göre ve inceliğe göre onu tabii teslim ediyoruz.
Değişiyor. Peki. Aslında biraz da özelliğini sizin de kendiniz hani birebir asıl bu proje bazında değil ama kendi yapmış olduğunuz halıların da çok uzun sürede çıkması ve işçiliği çok önemli. Çok ince bir şekilde dokunuyor değil mi? Ve ipliği çok önemli.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki.
Onlarla ilgili bilgi verebilir miyiz birazcık? Çünkü Türkiye'de aslında şunu öğrenmek istiyorum. Bizler birçok İran halısı yapan yerleri biliyoruz ama merdiven altı yapan, bu işi İran halısı diye de aslında bu işin sahteliğini de yapan insanlar var. Bizler nasıl anlayabiliriz gerçekten İran halısı olup olmadığını?
Tabii. Bu konuda siz bakıyorsunuz mesela bütün el sipariş halleri ki biz de veriyoruz. Onların süreç yapan da 5-6 kişi bununla çalışıyor. Bunun bir dokumacıdan hariç bir halı desenci var, bir halı boyacı var, halı tıraşlama yapması var, halı dokuyucu var. Bütün bunları video olarak, foto olarak onu teslim ediyoruz ve müşteri de bunu anlıyor ki bu bir
Gerçek.
gerçek bir şey. Ama bundan hariç tabii ki bir halı anlayan bunlara gerek yok. Kendisi halini gösteriyor, konuşuyor.
Gösteriyor zaten.
<laughs> Yani
İpek midir özelliği aynı zamanda ipliğinde?
İpekten hariç atkılar pamuk da olabilir. Dokuması yün ve ipek de olabilir. Onu çok şey değil ama halinin arkadan belli zaten ki o el dokuma halısı nasıl bir özelliği var onu göre.
Evet. Harikasınız. Peki sadece ve burada alışveriş merkezi olarak mı hizmet veriyorsunuz? Tüm Türkiye'de sizden hizmet almak isteyenlerse nasıl ulaşabilirler?
Bizim web sitemiz var, ebrişem.com. O web siteyle bize ulaşabilirler.
Orada hazır ürünler mi var? Oradan da size sipariş üzerine çalışabiliyor musunuz?
Tabii ki hazır ürünler de var. Ayrıca sipariş kesmine de var ki oradan bize irtibata geçerler ve kendi istediğin halıya ya da istediğin fotoya bize verebilirler ki biz onu dokursun.
Evet. Toptan satışınız var mı Ali Bey, Farshid Bey?
Bu konuda biz mutluyuz çünkü biz öğreticiyiz aslında İran'da ve istediğin siparişlere, istediğin toptan şeyleri karşılanabiliriz.
İstek üzerine hizmet almak isteyenlere de yardımcı olabiliyorsunuz.
Tabii ki. Hizmet verebiliriz.
Teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz değerli bilgilere, kaliteli hizmet anlayışına. Son olarak da sizi destekleyen müşterilerinize, firmalara, personelinize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Bu 21 dünyanın 21 döneminde el sanatları çok değer vermesi lazım.
Evet.
Çünkü bu bizim binler yıldır ki bizimle geliyor ve bu dönemde tabii ki teknolojiye çok saygı duyması lazım.
Geçmişimizdir.
Teknolojiye ama bu el sanatları hizmeti veren çevirmesi lazım. El sanatı öldürmemesi lazım.
Evet.
Çünkü bu bizim
Özümüz.
özümüz, bizim kimliğimiz, bizim hikayemizdir.
Evet.
Ve bunu
Sonlandırmadan.
tabii ki sonlandırmadık ki gelecek nesiller bu şu an bir emanet bizdedir.
Evet.
Bunu biz nesil olursa bunu bir hizmet yapması lazım.
Evet.
Çünkü her bir ürünü görüyorsun, bunların gözler emeği var, ellerin emeği var.
Evet. El emeği göz nuru.
Ve ne kadar insan bunu uğraşırsa bunun bir ruhu var. Yani gerçekten siz bir çiçeğe nazlaşıyorsunuz, sanki onun ruhu sizden alıyor.
Evet. Evet.
Bunlar da öyle. Bir enerjisi var. Bunu tabii nefes verin.
Sanata ses verin, nefes verin diyoruz aslında. Evet.
Ve ayrıca size ki bu konuda bir köprü olarak bize yayınlatıyorsunuz. Sizden de çok teşekkür ederiz.
Biz de çok teşekkür ediyoruz size.
Sağ olun.
Farklı projelerinizde, yeniliklerinizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın Farshid Bey.
Teşekkür ederim.